Selam arkadaşlar. Şu an sopa böceklerini yeni teraryumuna geçireceğim. Yalnız geçirmeden büyüklüğünü göstermek istiyorum. Ne kadar büyüdü. Çünkü kabuk değiştirdi yine. Şunun büyüklüğüne bakın. Ne kadar büyük. Arkadaşlar acayip bir şey ya. Böyle bir şey yok. Şimdi onu yeni yerine koyacağım. Hadi bırak elimi. Hop. Bakın şöyle. Yeni yer yaptım onlara. Şuna bakar mısınız? Kocaman oldu ya. Gerçekten kocaman oldu. Şaka gibi. Kabuk değiştirdiği için biraz tabii şu an hassas. Ben diğerlerini de onun yanına bırakacağım. Şurada çekebilirsek. Ortalık biraz karışık. Çünkü bir yandan da izopotlar için yer yapıyorum. Onlar gelecek. Kırk ayakla izopot gelecek. Diğer sopa böceğimizi de bırakalım. Gel bakalım buraya. Gel. Bir şey yok. Bir şey yok. Kaçma. Gel. Kaçma. Niye taklalar atıyorsun? Gel. Deli çocuk. Neyse elime gelmiyor. Şöyle yapalım bari. Nasıl bırakacağım ben seni? Şöyle alsam. Acayip e, ürkek bir tanesi. Niye anlamadım. Nasıl alacağız onu? Alamıyoruz. Harika. Şöyle alsak. Tamam. Sıra sende. Gel. Korkacak bir şey yok. Gel işte. Diğeri de gelmiyor. Neyse bir tanesi alışık geliyor da diğerleri gelmiyor ya. Sopayla gelir mi? Yani her türlü gelmiş olursun aslında benim dediğim yola da. Neyse. Seni de şuraya alsak. Evet. Atla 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 atla. O da aşağı gitti. Şimdi arkadaşlar yapraklarımızı bırakalım. Bu yeni yer bence güzel oldu gibi ama şöyle gösterirsem. Yalnız şunun büyüklüğünü görüyor musunuz ya? Baya büyük bu arada. Yani bakmayın şu an ben, yani ben videodan küçük gibi görüyorum. Tahmin ettiğinizden daha büyük. Yani yavrulama kıvamına geldi gibi. Çok güzel ya. Gerçekten şu an işte bunu beslemenin tadı çıkmaya başladı. Gerçekten tadı çıkmaya başladı. Artık plastik kaptan ithal akvaryuma çevirdik. Böyle bir teraryum yaptık. Bakalım beğenecekler mi? Şöyle kapatalım, ışığını falan açalım, nasıl duruyor bir bakın. Bence sizin de hoşunuza gider. Şimdi bir şeye benzedi sanki, ne diyorsunuz?
<laughs> Şunun, şunun tipi peki. Böyle de hoş bir ışık ortamı yayıyor gibi. Çok güzel ya. Şu üstteki kocaman oldu ya. Gerçekten kocaman oldu. Bakalım yavru alırsam arkadaşlar şimdiden söyleyin. Ayarlayalım. Elimde biliyorsunuz beş tane vardı. Hediye ettim. Şu an üç tane kaldı. Onlardan da yavru alacağız gibi. Bakalım. Öyle bir yer yaptık. Burada da burada izopod ve springtail'larım var. Şimdi ee, cumartesi günü değişik türde izopod ve springtail'larım gelecek. Bakalım. O zaman yine yeni video gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.